Welcome to Turkey, Mr.
Thank you very much.
Mohammed.
Thank you very much.
Siz de hoş geldiniz Adana'ya.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Welcome to Adana.
Çok teşekkür ederiz.
Siz de kaptan.
Teşekkür ederiz efendim.
Kaptan pilotumuz neydi İngilizce? Captain Pilot.
<laughs> Captain Pilot.
<laughs>
We still you flying
Tamam, geldim.
Ben bakarım, ben bakarım.
737?
No, I switched 320. <laughs>
Hmm.
Merhabalar. Bu kadar çabuk.
Ha, benim şey geldi.
After that Max incident, right? Is it still going on? The trouble? Yeah.
We don't know what's gonna happen.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz tekrar geldik.
Ha, very
<laughs>
Muhammed Bey'le tanışıyor musunuz?
Muhammed Bey'le aşağıda tanıştık.
Ha, tanıştınız, çok güzel.
<laughs> Tabii.
Benim Kanada friend.
Evet.
In Canada friends.
Yeah. We met with each other. <laughs>
Çok güzel yemekler var.
Yusuf abi yani acıkmıştık biz böyle hemen yoğurduk hepsini yedik yani.
İyi yaptınız. Ben de vallahi yiyorum. Çok güzel.
Evet, hoş geldiniz.
Maya 3 tane dolma yedi. Maya 3 tane dolmayı hemen
Hoş geldiniz Duran Bey.
Oo, aferin ona.
löp diye götürdü yani.
Aferin ona.
<laughs> Vallahi.
Mr. Muhammed, this Duran
Tamam. Değil mi? Vodka içelim.
I meet him.
Tabii tabii.
first son, Egehan second.
Yeah, I meet him.
Okay. Evet, ne yaptınız, hallettiniz mi?
Yusuf abi vodka içiyor musun? Çok güzel Rus vodkası var.
Gayet güzel.
Şeye de Muhammed'e de takdim edin içkiyi.
Sağ ol. Ben de biraz yeni iyileşiyorum da
Yapma ya.
Do you drink?
antibiyotik falan içiyorum, sağ ol.
This is Russian vodka.
Ha o zaman tamam.
Would you like to drink some?
Ya ben de bak senin yerine doktor yoktu burada.
Yes, but I mix it. Not like that.
Hastaydı arkadaş. Dedim ki vodka içti ısrar etti Duran.
With what? Ah, just like a
Ben dedim ki vodka iyi gelmez dedim.
Tonic or something.
juice.
Hastalığa iyi gelmez dedim.
He,
Juice.
Or juice or.
vodka iyi gelmez.
Bizde meyve suyu veya kola var mı?
Necip amca Nurofen verdi.
Bakayım.
Vodka içmek istiyor ama
Nurofen içiyor.
2 dakika sonra Duran abi
ha?
Bakayım, kola suyu yok, bir dakika.
vodka verin diyor. Diyor Duran abi risk almayalım.
<laughs> İş karışabilir, evet.
Değil mi?